Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte kıyafet önerileri vereceğim. Ve bunlar tamamen ücretsiz olacak. Fiyatları birazcık pahalı olanlar olabilir ama hiç üzülmeyin. Hiç bütçesi olmayanlar, oyunu daha yeni indirenler, tamı tamına sıfır elması, tamı tamına 100 altın olanlar için de kıyafet önerileri vereceğim arkadaşlar. O yüzden sakın üzülmeyin ve paket önerileri gelecek arkadaşlar. Paket önerileri yapacağım böyle. Yani hangi eşyaları almalısınız onları önereceğim. Oyuna para yatıranlar yani bunlardan hangi paketleri almalı, elmas mı almalı, elma almalı, ne almalı, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben oyuna para yatırmıyorum bu arada arkadaşlar. Ve sevdiğim paketler oluyor ve arkadaşlarım bunları alıyor. Oyundaki arkadaşlarım alıyor. Oyundaki arkadaşlarım bunları alıyor. Onlardan keşfediyorum ve beğendiklerim oluyor. Gerçekten yararlı olanlar oluyor. Bunları size tavsiye edeceğim arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır. O zaman videomuz başlasın. Bir yudum aldım. Arkadaşlar ilk kıyafet önerisiyle başlayacağım ben. Ay. Üf. Görmüyorum ekranı. He. Sadece şuraya gelin. Şimdi teninizi böyle yapın. Beyaz yapın. Bu birazcık pahalı olacak. Sonra pilim bitiyor. Evet. Havalı kombinler, tatlı kombinler falan öyle ayrıştırma yapacağım. Pardon, annemin marifetleri işte. Ve böyle şu saçı yapabilirsiniz ve bu renge boyatırsanız gerçekten çok tatlı oluyor. Bu birazcık pahalı bir kombin olacak. Şunu yapın arkadaşlar, kahverengi gerçekten çok güzel uydu. Ve altınızı, bu arada ben hesabım çalındı. O yüzden bu hesabı yeni açtım. Neden hesabın yeni gibi yorumlar gelmezse sevineceğim. Altına da bunun altını giyeyim. Acı kucaklaması setinin altına. Şu tacı takın. 1000 altına. Şu küpeyi takın. Çok güzel. Ve şu şeyi takın. Sürpriz kutudan çıkıyor. Burada üstüm de ay kucaklama seti. Ay kucaklama setinin ayakkabısı.
Bu arada ayı kucaklama setini gerçekten öneriyorum. Gerçekten çok iyi. Bu arada arkadan ses geliyor. <laughs> Annem yani kusura bakmayın o yüzden. Arkadaşlar birinci kombinimiz bu. Gerçekten birinci kombine ben de bayıldım. Ya nereden aldığımı falan da söyledim. Şöyle evime ışınlanmak istiyorum. Orada devam etmek istiyorum. Hatta evime gideceğim. Pardon. Arkadaşlar evet masadan kalktım. Böyle koltuğa geldim. Pardon. İşte. <laughs> Annemin marifetleri yine. Şöyle üste çıkmak istiyorum. Bu arada bu evimde çok video çekmek istemiyorum. Çünkü Blackpink House yaptım. Yani bu evi Blackpink House yaptım. Yani Blackpink evi, Blackpink'i biliyorsunuzdur. Blackpink evi bunun tanıtımı gelsin mi? <laughs> O zaman ikinci kombinimize geçelim. Bu arada sıfırlamak istiyorum. Ha. Şimdi birazcık fakirlere, yani fakir diye tabii ki de dalga geçmiyorum arkadaşlar. Fakir. Bütçesi olmayan diyeyim. Yani asla dalga geçmek amacıyla kullanmıyorum bu kelimeyi. Bütçesi olmayan yani. <laughs> Bütçesi olmayan arkadaşlarımız... Ay pardon. Yüzünüz şu yüz olsun. Şu. Özgür TV'nin yüzüne benziyor. Saçınız bu saç olsun. Gerçekten çok güzel bir saç. Bu olsun. Hayır, saçınız bu olmasın. Saçınız bu olsun. Hayır, bu olsun. Evet, bu olsun. Evet, üstünüz bu olsun. Arkadaşlar evet. Şöyle pardon görüntü için. Altınıza da şunu giyin. 4000 altın. Şunu takın. Kulaklıklardan şunu takın. Bunu takın. Bunu takın. Bunu takın. Hayır takmayın. Gözlük takmayın. Ve bunda da çok güzel oldu. Bu kombini ben bile kullanabilirim ama kullanmam yani. Ama bayağı havalı oldu bence. Şimdi bir tane de havalı kombin yapacağım.
Ve bütçesi olmayanlar için bir tane kombin yapacağım. Ve paket önerisine geçeceğim. Teniniz 3. ten ve yüzünüz bu olsun. Bu herkese kalıplaşmış bir şey. Bu. Havalı kombin yapıyoruz bu arada. Bu. Bu, bu. Bu ya da bu. <laughs> Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Altınız bu tabii ki. Hayır, altınız şu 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 şu. Kutudan çıkıyordu. Üstünüz yani şapkanız bu. Bu tabii ki de. Eldiveniniz tabii ki de bu. Çok havalı. Altınız tabii ki de bu. <laughs> Gözlüğünüz tabii ki de şu gözlük. Ve orada çok iyi bir şey çıktı. Bakın bayağı bir havalı olduk. Çok havalıyız. Şimdi bütçesi olmayanlar için bir tane kombin yapacağım. Ve paket önerisine hızlıca geçeceğim. Bütçesi olmayan arkadaşım ya. Bir ara hepimiz öyleydik. Değil mi? Ya itiraf edin ya. Bütçesi olmayan arkadaşım. Yani seviliyorsun. Şu yap, şu bedava. Ve gerçekten tatlı duruyor. Şunu bu renge boyat ve öyle kullan. Canım. Tamam. Ve bunlar yok ya. Hangi kazak kullansan? Bak. Şunu kullanabilirsin. Gerçekten güzel bir kazak. Yani tişört. Şunu kullan. Şu an karar veremiyorum. Arkadaşlar şey kullan. Şunu seçiyorum ben. Bunu seçtim. Şunu 1000 altına alabilirsin. 1000 altına. Birazcık da görev yap yani. Şapka takma. Bu bir altına satılıyordu. Eğer yoksa hiçbir şey takma canım. Bu da bir altına. Eğer yoksa hiçbir şey takma. Bir de şunu takabilirsin. Aa evet. Bu gerçekten güzel. Bir de şu gözlüğü al ya da alma. Alma, gözlük alma.
Arkadaşlar bir de şunu tak. Görevleri tamamlayacağım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Havalı kombine oldu gerçekten. Gerçekten havalı kombine yaptım sana. Oyuna yeni başlayanlar, bütçesi olmayan arkadaşım. Seviliyorsun ya. Buradan sen kalp kalp kalp. Üzülme, ben de öyleydim. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi paket önerilerine geçiyorum arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar ben şu an hayatta kalma güncellemesindeyim. Ve şu paketi gerçekten öneriyorum. Devasa başlangıç paketi. Gerçekten ben fiyatı da uygun. 85. Gerçekten uygun. Hem 25.000 TL ve 125 elmas veriyor. Gerçekten çok iyi. İkinci alman gereken şey ise, burada uygun fiyatlı söylüyorum. Şimdi oyun parasıyla iş yapacağım. Aa, bunu gerçekten almalısın. Bunu ben de alacağım. Aa, bunu yeni, yeni görüyorum. Gelmiş mi? Bundan gerçekten almalısınız arkadaşlar. Bakın çok güzel. Arkadaşlar, şunu gerçekten almalısınız. Şu saç çok iyi değil mi? Hem şu ayakkabısı da iyi. Kullanırsınız. Ha, oha 42 TL. Acayip ucuz gerçekten. Şey demiyorum yani. Alın diye demiyorum. Gerçekten acayip ucuz. Ve şu ayı kucaklama setini öneririm. Bu arada ben bunu alacaktım. Yanlışlıkla diğerini almışım. Şurasında ayı var. O yüzden erkek şeyini alın. <laughs> Ben pişman oldum. Arkadaşlar kesinlikle şu paketi öneriyorum. Şunu. 30 TL'ye güzel saç. Gerçekten ya. Böyle bir şey görmedim. Çok güzel. Corgi köpeğini öneriyorum. Antrenmana koy. Onu tamamen kafandan çıkar. Yani bir 4-5 gün antrenmanda kalsın, sonra seviye atlat, parlak olur. Ben <clears throat> kesinlikle şeyi öneriyorum. Bak. Şu. Nerede? Ha, şu. Şunu öneriyorum arkadaşlar. Hem 56 TL ucuz bir fiyat. Arkadaşlar ben bir de Şunu öneriyorum. Şu 71 TL olan. Gerçekten şu pantolonu için öneriyorum. Pantolonu çok güzel. Bakın her şeyle kombinleyebilirsiniz. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Ne yapmayı unutmuyoruz? Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.